Selamlar arkadaşlar. Bu videoda muazzam bir konuyu anlatacağım. Hem gizli kalmış bir sır hem de sizlerin zihnindeki bir soru işaretinin cevabı ve bu soru işareti oldukça büyük. Bu soru işaretinin ne olduğunu biliyorum çünkü insanların zihninin almadığı bir şey var. Ben sizlere tüm dünyayı aşılarla büyük bir tuzak kurulduğunu, tabii ki bunun içinde ülkemizin de olduğunu söylüyorum ve aşı olmuş her vatandaşımızın ölüm riski altında olduğunu söylüyorum. Ve buna manuel olarak da müdahale edebiliyorlar. Çünkü vücut ısısı değiştiğinde aşının içindeki madde damarı tıkadığı için Elon Musk uydularıyla hava sıcaklığını da değiştirdiklerinde komple bir bölümü katledebilirler. Yani şu anda buna sahipler. Bakıyorsunuz deliller gerçek. Bir şey diyemiyorsunuz. Çünkü gerçekten de gerçek. Sonra delillerin yansıması olarak kalp krizi vakalarının artışı var. Biliyorsunuz sporcular sık sık kalp krizi geçiriyorlar. Çünkü vücut ısıları değişiyor. Ölümler arttı. Bunlar da gerçek. Ne var peki deliller gerçekse, ölümler yaşanıyorsa, bahsettiğim vakalar hayatımıza yavaş yavaş giriyorsa, insanlara bu haber verildiğinde bununla ilgili herhangi bir harekete geçmemeleri ki aşı olmayanlar da Amerikan personeliyle öldürülecek. Onun da belgeleri var. Türkiye'yi kuşatan NATO birlikleriyle. Tüm bunlara rağmen neden insanlarda bir hareket olmuyor? İşte o soru işaretinin cevabı şu. İnsanların aklı şunu almıyor. Milyonlarca insanı, milyarlarca insanı katledeceğini insanların, yani bir şerli grubun milyarlarca insanı katletmekle ilgili bir fikri olacağını, böyle bir şeyle ilgili bir hevesi olacağını, buna yelteneceğini akılları almıyor. Böyle bir şeyin olamayacağı düşünülüyor. Çünkü narsizm bilinmiyor. Narsizm bilinmediği için deccaliye de anlaşılmıyor. Normal bir insanın empatisi vardır ve bir başka insana zarar vermeden önce bunun üzerinde düşünür. Narsist için sadece hedefi vardır, hedefine odaklanır. Ve bu uğurda oluşacak hasarlara, kimin hayatına ne olmuş ne bitmiş hiç fark etmez. Duyguları yoktur. Karşısındaki insanlara karşı son derece acımasız, son derece yıkıcıdır. YouTube ikili ilişkilerde narsistlerle ilgili birçok psikoloğun tavsiyesiyle doludur. Ve çok fazla danışan olduğu için narsizmle ilgili. Çünkü yuvalar yıkılır, ocaklar söner, muhakkak narsistle evlenen boşanır gibi gibi ikili ilişkilerde aile kuramazlar. Yani böyle bir durumları vardır. Ama bizim bahsettiğimiz konu, yani içinde bulunduğumuz tehlikeye bizi hazırlayanlar habis narsist. Narsizmin en üst seviyesi, en kötücül seviyesi. Alexander Breivik'i tanır mısınız? Norveçli, sonradan Müslüman oldu ve İslam'a çok hizmetleri oldu desem çok kişi inanır. Şu masumiyete bakın. Bu kişi ırkçı bir saldırı yaparak kendisi düzenliyor tek başına 77 Müslümanı öldürdü. Gülüyor, ağlıyor, masum. Ya da ilme adanmış bir ömür.
İçi dışı bir insan. O aslında bir terörist. İşte bunlar habis narsizm örneği ve zaten bu yüzden tehlikeli. Her türlü maskeyi takabiliyorlar.
Duyguların kitabını yazsalar da duyguları hissedemezler. Olayları ve nesneleri çıkarları doğrultusunda değiştirmeye eğilim gösterirler. Güç ve kontrol elde edebilmek için çılgınca çabalarlar. Güç ve hayranlık konusunda doyumsuzdurlar. Kendilerini eşi bulunmaz biri olarak görürler. Kendi çıkarlarına odaklanırlar. İnsanları kendi istekleri ve amaçları için kullanmayı severler. Hayallerini abartmaya, kendilerini haklı çıkarmaya, başkalarını kandırmaya çalışırlar. Kendini ifade etme, kendine hakim olma, erdem, haysiyet ve dürüstlük gibi insanlığın gerçek değerleri konusunda farkındalıkları ve içgörüleri hiç yoktur. Bunlar açısından eksiklikleri ve çok ciddi fakirlikleri vardır. Umutsuzluğa kapılmadan tüm gerçekleri saptırırlar ve çok iyi yalan söylerler. Kendilerine ilgi göstermeyen, saygı duymayan herkesi küçümserler. Başkalarını kıskanır, hasetlenir ama hep kendilerini beğenirler. Olumsuzluklar karşısında daha çok öfkelenirler, yıkıcı intikam duygusu beslerler. Yaşamlarına yapılan eleştiriler karşısında umursamaz bir tavır takınırlar. Yapılan eleştirileri değersiz görürler.
Doktorun bahsettiği narsist tipi ikili ilişkideki narsist tipi arkadaşlar. Yani orta seviye narsist. Benim gösterdiğim örnekler habis, üst seviye narsist. Ve buna rağmen görüyorsunuz nasıl çekilmez ve dayanılmaz insanlar olduklarını. Onlarla zaten hayatlarını birleştiren muhakkak boşanır ya da eğer birleştirmemişse de muhakkak ayrılır. Ama burada çok önemli bir püf nokta var. Ki zaten konunun aslı da burası arkadaşlar. Normal bir insan birisinden rahatsız olduğu zaman onun yanında duramaz ya da onu kıskandığı zaman bırakır gider. Narsist için öyle değildir. Hasetinden de çatlasa, nefretinden de çatlasa, kendi emeline ulaşarak ki bu muhtemelen o kişiyi mahvetmektir. Yıllarca ona hayatındaki en mükemmel insan olarak gözükebilir. İşte böyle bir özellikleri var. Öyle bir tahammül seviyeleri var. Hedeflerine öyle bağlılar. Hedeflerinden şaşmazlar. Muhakkak yıkıcı bir sonuca ulaştırırlar. Sal bir hak etme duygusuyla yaşarlar. Onların her şeye hakkı vardır. İnsanlara zulmedebilirler, insanlara zarar verebilirler. Örneğin sizden para aldılar borç olarak. Geri vermediğinde onda bir üzüntü, bir mahcubiyet göremezsiniz. Eğer isterseniz suçlu siz olursunuz. Hakkınızda sizi incitecek ne varsa yüzünüze karşı söyler. Narsistin kibri işte böyledir. Herhangi bir insanın ya da bilindik kibir türlerinden değildir. Tanrısal bir havası vardır. Kendine öyle bir anlam katar. Onlar için hayat kontrol etmek ve yönetmekten ibarettir. Yani bir numara olmalıdır. Eğer yönetilense muhakkak buna karşı bir alttan alttan görünmeden yalanlarla, manipülasyonlarla, acımasızca, içinde nefret barındırarak ve sabırla ve amacına bağlı kalarak ve maalesef manipülatif ve cazibeli ve ilgi çekici. Yani kesinlikle kendini saklayabilir. Bugün ben mesela insanlığa kurulan bu tuzaktan bahsediyorum. Televizyonda bazı araştırmacı yazarlar vesaire. İnsanlar inanamıyorlar. İşte onlar bunlar arkadaşlar. Peki bu kılık değiştirerek insanlarla iletişim kuranlar, daha sonradan yüzü ortaya çıkanlar ve amacına bağlı ve bunun için etmediği acımasızlık, söylemediği yalan kalmayan, muhakkak bir numara olmak isteyen, kibrini gizleyen karakter size başka bir karakteri hatırlattı mı? Bu şeytanın karakteridir arkadaşlar.
Uzmanlar narsizmi çağın vebası olarak nitelendiriyor. Çoğu yerde bu şekilde anılıyor. Ve psikanalizin kurucusu Sigmund Freud, kişilik bozuklukları tezini yazdı yazalı takribi 130 senedir kişilik bozuklukları tedavi edilemiyor. Çünkü bunun altında bambaşka bir şey var arkadaşlar. Dünyanın bilmediği çok büyük bir sır var. Bundan sonra anlatacaklarım arkadaşlar, Tudor'un iblis olduğunu biliyorsanız, 6. videoyu seyrettiyseniz tam olarak daha iyi anlarsınız. Gerçi bu videoları seyreden her arkadaş şunu bilsin. Her bir video bir bütünün parçasıdır. Zihninizde çok fazla soru işaretleri barındıracak bir konu anlatıyorum. Bu konunun tamamlanması ve kafanızdaki soru işaretlerinin hepsinin cevabını bulması için her videoyu lütfen izleyin. Unutmayın arkadaşlar, bu içinde ne kadar çok soru barındıran bir konu olursa olsun, cevabı olmayan sorunun olmadığı bir konudur ve bu doğru. Siz de istediğiniz soruları videonun altındaki yorum bölümünde sorun, ben cevaplarım arkadaşlar. Sigmund Freud ortaya çıktı ve dedi ki çocuk büyüme esnasında, yani bebeklikten çocukluğa geçerken o dönemde annesiyle aynalama ilişkisi kuramadığında süperego ile ego yer değiştirir. Böylelikle kişilik bölünür ve narsizm gelişir. Böyle bir tez atmışlar ortaya ve şu anda tıp, psikiyatri hala aynı tez üzerinden bu konuya bakıyor ve söylediğim gibi tedavi olabilen yok. Ve görüyorsunuz bunların hepsi soyut kavramlar. Yani süperego nerede, ego nerede, ID'miz nerede, bunları bilmiyoruz. Aslında olan şey arkadaşlar, İnsan zihnini şeytanın istila etmesiydi. İşte bunun için 130 yıldır herhangi bir çare bulunamıyor. Çünkü temel doğru bilinmiyor. Dikkat ederseniz toplum her geçen gün daha kötüye gidiyor. Cinayetler, aldatmalar, düşman olan kardeşler, hayatın rekabeti üzerinden algılanması. Gün geçtikçe daha huzursuz bir toplum oluyoruz. Allah şeytanı lanetlemiştir. O da şöyle dedi. Andolsun ki kullarından belli bir pay edineceğim. Buradaki pay edinme ne olabilir arkadaşlar? Bedenine yapışmak ve onun görünmesi değil tabii ki, ya da onun malına mülküne ortak olması gibi bir şey değil. Onun hayatındaki kararlarına, onun hayatını yönlendirmesine, onu kendi istek ve çıkarlarına göre dizayn etmesiyle ilgili bir konu bu. İşte onun için şu anda çağın vebası narsizm deniyor. Çünkü zihnini şeytanların ele geçirdiği insan sayısı o kadar çoğaldı ki İnsanlık gün geçtikçe insani erdemlerini geride bıraktı. Nedir insana dair erdemler? Merhamet, yiğitlik, dürüstlük, şefkat, sevgi vesaire. Bunlar gerçekten de maddi dünyada maalesef manevi dünya kendini kaybetti. Ve tabii ki bu şeytanlar için büyük bir fırsattı. Artık insanlar şeytanların kendilerini kontrol etmesi noktasında hayatlarını onlara bırakıyorlar ama bunun farkına varmıyorlar. Yalan, riya, ikiyüzlülük vesaire o kadar çok ki insanların önüne gelen konularda zihnine yansıtılan o anki yalan, riya artık her neyse ya da menfaati için her ne gerekse buna doğru yönlenmesi aslında o an zihninde yansıtılan ve o fikri ona veren, aklına getiren şeytan oluyor. Ve erdemleri olmadığı için insanların bir fren mekanizması da olmadığı için maalesef şu anda toplum bunun sancılarını çekiyor. Bu bir gerçekliktir. Ama insi şeytan türü, yani narsizm, Daha farklı bir konu. Burada kullarından bir pay edineceğim diye Rabbimizin bildirdiği aslında bu. İnsi şeytan türünü de bize bildiriyor. Bakın, bakın. Böylece biz her peygambere insan ve cin şeytanlarını düşman kıldık. İnsan şeytanı diye bir tür var. İşte o narsizmin habis olanı ve dünyanın sonu, Kur'an'ın sonu, dünyanın sonu. Bakın nasıl bitiyor. Cinlerden ve insanlardan olan her hannastan Allah'a sığınırım. Yani insan şeytanlarından. Ve Nas suresi insanlardır. Kur'an bitiyor, insanlar diye bitiyor Rabbimiz. Ve son ayete bakın. Cinlerden ve insanlardan Allah'a sığınırım. Kur'an böyle bitiyor. Şuradaki mesajı görüyor musunuz? İşte şu an içinde bulunduğumuz süreç ve dünyanın sonunun yaklaşması. Nasıl ki bize Kur'an bunu doğruluyorsa Tudor da aslında biliyorsunuz doğruluyor. Geçen de göstermiştim. Bakın burada kendi türümü diyor. Buradaki tür ifadesi çok önemli. Ve zaten makaleler boyunca da narsistler için kendi türüm diyor. Tabii o bunları bir insanmış gibi yazıyor ama aslında biliyorsunuz iblis o. Enerji ve bu siteyi o yansıtıyor. Görüyorsunuz kendi türümü diyor. Kur'an da bunu doğruluyor. İnsi şeytan türü. Yani şeytan düşüncesi ve fikriyle, şeytan karakteriyle bir diğer insana bakan az önceki dakikalarda bahsettiğim karakter. Yine site içinden bir paragraf şuradan alayım. Toplum bizi tanımlamaz. Toplum bizim ne olduğumuzu anlamıyor. Toplum bizimle mücadele etmede tamamen etkisizdir. Sayımız artıyor. Bakın sayımız artıyor diyor. Ve dolaştığımız herkesin hayatları üzerindeki yıkıcı etkimiz ve asla bir kişi değil vesaire. Politikacılar bizi tanıyor mu? Polis ne, bakın şuradaki parantez içindeki ifade çok enteresan. Aynaya baktıklarında hariç. Polisler bizim ne olduğumuzu anlıyor mu? Hemşireler, sosyal hizmet uzmanları, yargıçlar, mahkeme psikiyatrist mi atadı? Jüri, komşular, öğretmenler, yerel yönetim yetkilileri. Ne olduğumuzu ele almak için bir şeyler yapabilecek olan herkes sizin için daha büyük bir hayal kırıklığına ve gündemlerimizin sürekli ilerlemesine neden olduğumuzu nadiren bilir. Çünkü insanı yönetiyor, İnsan onun fısıltılarını kendisi zannediyor. Çünkü çocukluktan musallat oluyor. Çocukluktan itibaren zihnini kodlamaya başlıyor fısıltılarla. Kişi büyüdüğü zaman onun duyarlı hale getirdiği noktalardan yönetiliyor hayatının içinde. Ama kişi bunun farkına varmıyor. Tıp buna kişilik bozukluğu diyordu. İnşallah bizden bu deliller dünyaya yayıldığında ki bütün dünyada onun iblis olduğunu fark edecektir. Dünyada psikiyatride yeni bir sayfa açılacak. Öyle hayal ediyoruz. Bakın burada resmen iblis olduğunu, yani şeytan olduğunu belli ediyor. İlişkileri mahvedeceğim, evlilikleri mahvedeceğim. Hepsi açlığımı beslemek için her zamanki gibi yasak meyvenin etini ve suyunu boşalttıktan sonra onu atacağım ve bir sonraki düşük asılı meyve parçasına geçerken hırpalanmış boş bir kabuk bırakacağım. Artık Aden bahçesindeki yılanın ne olduğunu biliyorsun. Resmen söylüyor işte. Ben mi avımı takip ederken gösterdiğim özen diye kesmişim orada önemli olan buraları diye. Adem bahçesindeki yılan işte Hazreti Adem'le Havva meselesi. Bakın az evvel söylediğim çocukluktan itibaren kişiyi kodluyor konusuna bir itiraf adeta burada. Diyor ki gerçek şu ki sizi manipüle etmenin en iyi yolunu uygulamak için erken yaşlardan itibaren izliyor, inceliyor, kaydediyor ve taklit ediyorduk.
Ya da bir diyalogta bir başka kişiye cevap verirken narsistler genetik yatkınlığın ve kontrol ortamının eksikliğinin bir kombinasyonudur demiş. Kontrol ortamının eksikliğinden kastı çocuğun yalnız bırakılması ya da çok kardeşli ailelerde genelde olan bir konu bu. Ama daha çok çocuğun yalnız kaldığı noktalarda şeytan ona arkadaş oluyor. Ve adeta onu büyütüyor. Ona yalan söylemeyi öğretiyor. Manipülatif şeyler öğretiyor. Ruhunu devamlı oyuyor. Özellikle mükemmeliyetçi ailelerin çocuklarında olan bir durumdur. Kişi hayat boyunca mükemmel olamayacağına ve mükemmel kalamayacağına göre ne yapması lazım? Yalan söylemesi lazım, manipüle etmesi lazım. Çünkü mükemmel olmamak bir narsist için ölümden beterdir ya da yani mükemmel görünmemek. Bir narsiste normal bir insan gibi muamele ederseniz size intikam duygusu besler. Böyle şeyler yani, böyle bir bozukluk. Şeytanın onu bozması ve kendi çıkarlarına göre hareket ettirmesi. Kişiyi karakterize ediyor. Kişi karakterini olağan buluyor, normal buluyor. Yalanla, manipülasyonla hayatta devamlı insanları kandırdığı için ona bir güç vehmettiğini düşünüyor ve o gücü bırakamıyor. Yani yalan söylemeyi, manipüle etmeyi, insanları çıkarlarına göre dizayn etmekten vazgeçemiyor. Eğer bundan vazgeçerse insan kandıramamış olacak ve diğer insanlar aptal olmamış olacak. Diğer insanlar aptal değilse o onlarla eşit demektir. Bu onun için ölüm demektir. İşte narsistlerin narsizmden vazgeçememelerinin asıl sebebi budur. Peki kontrol ellerinde mi? Aslında ellerinde. Eğer öyle olmasaydı ahirette sorumlu olmazlardı. Bırakamamalarının sebebi güç bağımlılığı. Güç olarak kendilerinde hissettiği şey ne? Manipülasyon, yalan söyleme ve insanları kandırma becerisi. İşte şeytanların onlara vaat ettiği bu. İnsanları kandır, sen onlardan daha akıllısın. Ve bunu kabullenmiş o kadar çok insan var ki ve bunu normal buluyor. Şeytanla bir anlaşma yapmış olarak düşünmüyor bunu. Ama yalan söylemeyi bırakamıyor. Manipüle etmeyi bırakamıyor. Çıkarcılığı bırakamıyor vesaire. İnsan zihnini ele geçirme, insanın zihnine yerleşme konusunda sanırım bu diyalog da önemli bir işaret. Bakın bir arkadaşı soruyor, Elon Musk bizden biri mi? Elon bize ait diyor. Bize ait. Yani hayatını biz yönlendiriyoruz diyor. Biliyorsunuz sitede Elon Musk'la ilgili uydular ve aşılar katliamı ile ilgili bağlantılar var. Onların birinde geçen diyalog bu. Orada böyle bir ifade kullanıyor ve daha niceleriyle de ilgili daha çok fazla sanatçı ismi vesaire geçiyor. O bizden, bu bizden, o bize ait, bu bize ait, o bize yakın arkadaş. Başka insanlara musallat olmuş şeytanlar ve o şeytanlarla beraber hayatlarını idame ettirmeleri ve şeytanın yönlendirmeleri noktasında hayatlarını devam ettirdikleriyle ilgili o bizim arkadaşımız diyor mesela. Yani onun içindeki şeytan için bunu söylüyor da orada o ünlünün ismi neyse onu geçiriyor. Öyle düşünülebilir. Nasip olur da ileride bu konular açılırsa bilim insanları ya da bilim hayranları bilim bilim diye bağıracaktır. Tabii ki bilim, her zaman bilim. Bilimden yanayız ama şimdi burada süper ego, ego ID demişler mesela. Freud'un yazdığı tez bu. Egomuz nerede, süper egomuz nerede? Geçmiş dakikalarda da söyledim. Aslında Bu soyut olanı, şeytan da soyut yani. Bu şeytan soyutsa bu somut değil. Bilmiyoruz nerede egomuz. Onunla bunun yerini değiştirmişler. Yaptıkları oyun bu. Ve emin olun ki Freud bilim adamı falan değil. Bunu sadece ben söylemiyorum arkadaşlar. Bunu batılı yazarlar da bu durumun farkında. Bir gariplik olduğunun farkında. 130 yıl geçmiş hiçbir kişilik bozukluğu tedavi edilemiyor. Bakın ne diyor? Ruhsal bozukluklar yoktur. Sözde akıl hastalığı kavramının tamamı önce Sigmund Freud tarafından yaratılan ve daha sonra ilaç üreticileri falan. Yani 130 yıldır insanlar boşuna ilaç kullanıyor, boşuna bu hususta psikologlara para ödüyor. Tabi bu şöyle de anlaşılmasın. Yine psikolog lazım bu konuya. Çünkü şeytan kişiyi anlamla kavramın yerini değiştirerek karakterize ettiği için yine terapi süreci şart. Bu bir gerçeklik yani. Başka da var. Bakın mesela yine Sigmund Freud, Deccal Şeytan. Çok az Amerikalı Birleşik Devletler komünist nüfusun başlıca aracının psikoterapinin sahte bilim olduğunun farkındadır. Onlarla bizim aramızdaki fark, onlar teorik olarak bu konuyu konuşuyorlar, bir şeylerin farkındalar. Onlar da fikirlerini söylüyorlar şeytan falan ama onlarınki havada kalıyor, asılı kalıyor. Çünkü ellerinde kanıt yok. Bizim elimizde kanıt var işte. Fark bu. Çünkü biz iblisin yerini biliyoruz. 6. videoyu seyreden herkes aynı fikre kapılacaktır. Ve bakın bir makaleden yine bir paragraf. Tudor şöyle söylüyor. Eğer dilerseniz veya bu size eğlenceli geliyorsa HG'yi tanımaya devam ederek büyülenin ve bilgilenin vesaire. Şurada Latince bir ifade var bakın. Flectere si neque superos acherontem movebo. Böyle bir cümle var. Şuradan başlıyor görüyorsunuz. Öyle de bitiyor. Anlamı bakın şöyle: eğer cennete gidemezsem cehennemi yükselteceğim, yani cehennemi dolduracağım anlamına gelen Latince bir söz. Bunu Ekşi Sözlük'ten buldum. Bakınız bu cümle bir de karşımıza nerede çıkıyor? 100 küsür yıl önce yazılan bir kitapta. Kimin kitabı? Sigmund Freud. Tam ortasında bakın Flectere si neque superos acheronta movebo. Bu da Tudor'dan bir itiraftır arkadaşlar. O yaratık diye bir şeyden bahsediyor devamlı makalelerinde. Diyor ki tüm narsistler için var olan yaratık hakkında daha fazla bilgi edinin. Yaratık diye bahsettiği şey ne? Onun zihnini işgal etmiş şeytan. Yaratığın bu girişi onun ne olduğu ve narsisti nasıl etkilediği konusunda sahneyi hazırlıyor. Aynen öyle. Hatta bir makalede ben bunu kırmızı yapmıştım. Çünkü burada önemli bir ifade var. Bakın bu tabii insanmış gibi anlatıyor ama her geçen gün fetheden, ulaşan, başaran ama en önemlisi kontrol eden ben. Yaratık bunların hepsini bir sonuca getirmek istiyor. Benim olduğum şeyi yok etmek istiyor. Kendi söylüyor, insanı yok etmek istiyorum demektir bu. Benim yerime yönetmesi gerektiğine inanıyor. Özgür bırakılmak istiyor. Allah onu hapsetti. O da hani kıyamete kadar süre ver saptıracağım onları vesaire. Özgür bırakılmak istiyor dediğine insan zihnini hapsettiği için ayetlerde de görünmez yerden size yaklaş. Cismanisi olmadığına göre o bir enerji. Kanda da dolaşabiliyor, akımda da dolaşabiliyor. Tabii onun yani beden içindeki hareketliliğini tam olarak ifade etmek, tasvir etmek zor ama ayetlerden, işte onun anlatımlarından ne yaptığını anlayabiliyoruz. Dediğim gibi yaratık olarak bahsettiği konu aslında şeytandır. Sık sık yaratık vesaire makalelerin arasında geçer. Şu anda dünyada narsizmden en çok çeken aslında Batı, Amerika, Avrupa ülkeleri vesaire. Bu dünya ünlü bir tartışma sitesi. Orada da büyütmüştüm, şurada fotoğraf almıştım, bakın. Aslında insanlar bu tuhaflığı fark ediyorlar. Yani onları şeytan mı ele geçirmiş, bakın görüyorsunuz Jezebel ruhu mu? Narsist insanlarla ruh bağları var mı? Ruhunu şeytana sattığını anlatan narsistler. Bazı aşırı narsistler şeytani bir şekilde ele geçirilmiş midir gibi insanlar konuşuyorlar ama bunların hepsi teori olarak kalıyor. Bir tuhaflık var, bir gariplik var ama kesin bunu anlatabilecekleri ellerinde bir şey yok. İşte bizim elimizdeki bu Narsistekon ve İblis konusu bu konuyu tamamen açığa kavuşturuyor. Son birkaç detay daha vererek bu videoyu da tamamlayacağız arkadaşlar. Ekranda gördüğünüz Sam Vaknin isimli bir profesör. Narsizmde dünyada bir numara bu kişi. Yani bu konuyu anlatan işte profesör vesaire. Fakat kimin tezleriyle anlatıyor? Narsistekon bilinmiyor, yani Tudor o bilinen bir site değil. Ya da Sam Vaknin kadar popülaritesi yok diyelim. Şu anda dünyadaki bir numara bu konuyu anlatan adam bu. Ve çok sayıda kitabı var ve herkes de onu biliyor. Sizce nerelidir bu adam? Tabii ki İsrailli. Bakın yani Freud'la başlıyor yalanla. Şu anda da dünyanın bir numarası bu. Milyarlarca insanın yaşadığı dünyada Rusya'dan, Amerika'dan, Çin'den, büyük ülkelerden, Türkiye'den, yani yüksek nüfuslu ülkelerden değil de 10 milyon nüfuslu İsrail'den dünyanın bir numarası çıkıyor narsizmde. İşte tencere kapak böyle saklıyorlar. Reklamını yapmışlar. Bütün Google'da şurada burada o çıkıyor. Hala Freud'un tezinden narsizm anlatılıyor ve hala narsizmin aslı saklanıyor. İşte Siyonistler medyanın manipülatif gücünü böyle kullanıyorlar. Bir enteresan detay daha, bu gördüğünüz Psychology Today isimli dünyanın en önemli, en ünlü psikoloji sitesi. Bakın narsizm makalesinde tema olarak neyi kullanmış? Isırılmış elma, Adem'le Havva, şeytan meselesi. Tabi narsizmi anlatıyor o bilindik Freud tezinin üzerinden. Ama tema olarak bunu kullanıyorlar. Bu şu demek, bu siteye girip de kendi psikolojik sorunuyla ilgili ya da yakın çevresinden birisinin sorunuyla ilgili malumat edinmek için dolaşan insanlar aslında yine bahsettiğim onların içine bizi koyduğu fanusun içinde dolanıyor. İşte insanlıkla böyle alay ediyorlar. Çünkü aslında bunların anlattığı psikolojiyle ilgili bütün tezler yalan. Ve zaten 1800'lerin herhalde başlarına kadar ya da 1700'lerin sonlarına kadar Avrupa'da da Osmanlı'da da ruh hastalıkları musikiyle, telkinle vesaire bu şekilde tedavi edilirmiş. Daha sonra Siyonistler işe el atıyor ve insanların bir asır boyunca daha fazlası hem parasını alıyorlar, hem sağlıklarını elinden alıyorlar, hem her şey bozuluyor, hayat düzenlerimiz mahvoluyor. İşte bunlar böyle zalimler.
Son olarak şu detayı da vererek bu bölümü de tamamlayalım arkadaşlar. Narkisos, bütün dünya narsizmin isminin suda gördüğü yansımasına aşık olan mitolojik karakter Narkisos'tan alıntılandı olarak bilir. Oysa ki gerçek yine başkadır. Yine bu manipüle edilmiş bir konudur. Biliyorsunuz Tudor sık sık ateşten bahseder. Çünkü zaten kendisi ateşten yaratılmıştır. Ve nar Arapçadan alınmıştır arkadaşlar. Arapça nar ateş anlamındadır. İkinci anlamı cehennemdir. Sonundaki ist eki gramere göre değişiyor. Kimi dilde narcicist, kimi dilde narcisist gibi şekilde değişik telaffuzlarla kullanılıyor. Ama kök emin olun ki Arapçadan alındı ve dünya şu anda Narkisos'tan alınan ayrı olarak biliyor narsisti. Küllüm yalan yani. Kişilik bozuklukları şu bu hepsi yalan. Asıl mesele şeytanların insan zihnini işgali. Ve daha bu konuyu delillendirebilecek o kadar çok detay var ki site içinde ben tabii size şu anda bir kısmını aktarıyorum ve bunun tedavi yöntemini de biliyorum. Her kişilik bozukluğu tedavi edilebilir. İşte böyle arkadaşlar. Elimizde ne var? Siyonistlerin şeytanlarla ortak olarak dünyayı kişilik bozuklukları konusunda aldattığı ve 130 yıldır insanların acı çektiği, insanları kandırdığı var. Ne var? Covid-19 virüsünü üretip insanlığın üstüne biyolojik silah olarak salıp milyonlarca insanı öldürdüğünün delili var. Ne var? Uydularla orman yangınlarını yaptıklarının, selleri yaptıklarının açık delilleri var. Tabi bunların açılımları var daha makaleler arasında vesaire. Ama tarihler, gördüğünüz işte virüsün fotoğrafı ve daha niceleri. Tüm bunları arkadaşlar dünya duyarsa ne olur? Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadisi gerçekleşmiş olur. Arkasına saklanacak ağaç dahi bulamazlar. Rabbimizin bize bahşettiği bu nimet ve bize gönderdiği emir Adem neslini bir araya toplayındır ve bu argümanlar bunu başarır. Hatta insi şeytan ve Kur'an'da geçen ayetler Hristiyanları Müslümanlığa davet etmekte kullanılacak. Daha tabi bunun yanına eklenecekler de var. Ya da biz bunu başaramazsak, Allah'ın lütfuna sahip çıkamazsak onlar aşılarla kurduğu tuzağı başarıya ulaştırır ve gerçekten korkunç bir dünyaya döner. Ve helak olmuş olmak oluyor zaten. Çünkü bu bir emirdir Rabbimizden. Sizlere yalan söyleyenler, hep tekrarlıyorum ki bundan sonraki süreçte arkadaşlar bizlere aşı tuzağını kuran, yüzünde maske olan narsistler, yani insi şeytanlar, yani rivayetteki ismiyle Deccaliye'den bahsedeceğim. Ve sizler unutmayın, onlar gerçekten tanınması çok zor, iç dünyaları anlaşılması çok zor. Yüzlerine her türlü maskeyi takabilen türde insanlar, hatta bir ülkede çok ünlü din adamları aslında insi şeytan narsist olabilir. Halkın çok sevdiği, çok popüler, çok güldüğü, şakalaştığı, çok sevilen gazeteciler, yazarlar onlardan olabilir. Hatta bir ülkenin bakan ve milletvekillerinin %80'i narsist. Bunları lütfen aklınızda tutun arkadaşlar. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hoşça kalın.